Ah, var ya, eski YouTube'u bir özlemişim var ya ya. Video çalanlar mı dersiniz, sapık sapık video çekenler mi dersiniz? Şu YouTube'a doğru düzgün bir kitlesi yok mu? Tek doğru düzgün kitle benim deme. Arkadaşlar biliyorum sizin de kitleleriniz güzeldir ama yani onlara göre ben iyiyim. Ve bu tür videolar çocuklara uygun değil. Zaten YouTube gördüğünüz gibi çoğunlukla çocuklar tarafından yani olmuş. YouTube Kids var. Ama YouTube'a da baya bir çocuk gelmiş. Baya bir yani çocuk videoları daha fazla YouTube'da. Ama bu tür videolar var ve sapık kişiler var. Şimdi sizlerle birlikte onları eleştireceğiz. Yemin ediyorum videoları izledikten sonra kendi kendime kriz geçirdim, psikolojim bozuldu. Bu Allah Allah, bunlar nasıl videolar diye. Vallahi derseniz şimdi eleştirecek başka bir şey bulamadık. Vallahi en iyi eleştirilecek şey bu. Dilerseniz kimsenin böyle şeyleri eleştirmediği şeyleri biz eleştirelim. Ve eleştirme videolarıyla bu tür videoları durduralım. Yemin ediyorum laf atan çocuklara yani başlığa adam ol yazdığım için kanalım kapandı bile sanmıştım. Ama bu tür videolar YouTube'dan bile kalkmıyor. Ne kadar şaşırtıcı değil mi? Çünkü YouTube'un kendisi de sapık gibi. Böyle kanalları kaç defa rapor etsek de bir türlü kapanmıyor ve YouTube o rapor şeyini boşuna koymuş. Yani bazı kanalları bile telifle kapatamıyorsunuz. Çünkü neden? Buna YouTube izin vermiyor. Çünkü telif ve rapor atan kişiye o suçlu diye gösteriyor. Yani anlamışsınızdır siz. Yani YouTube'un yaptığı maalesef ayıp bir şey. Ve eğer psikolojiniz bozulacaksa videoyu öte sardırabilirsiniz. Yani böyle işte. Çünkü çok sapık emojiler var. Dilerseniz ilk önce o tür emojilere bir göz atalım. <laughs> Ardından birazcık da laf atalım değil mi? Tam bir yani gaz olsun <laughs> neyse ne. Evet, bu ne kanka? <laughs> 5 yaşında kaç bölüm Spider-Man izledikten sonra ben değil mi bu? <laughs> Asılmış. Evet, kendi ağzımla söylemeyeceğim zaten. Burada sapık olan şeyleri görüyorsunuz. Tövbe estağfurullah. Ben bunları diye bakıyorum ha. Evet kanka, bir korku oyununu, bir korku çizgi filmini nasıl öyle bir şeye dönüştürebiliyorsunuz ben anlamıyorum. Bu arada yandaki Dog Day pek gözükmüyor. Şu da Catnap. Ve gördüğünüz gibi sapık yerine Dog Day ediyor. Ve evet, sonuncusu en ama en sapı otistiği bu. Neden söyleyeyim mi? Çünkü siz de gördüyseniz bu akımı başlatan kişi bu hayvan oğlu hayvan. Yani siz bu videolarla kendinizi haklı çıkarmaya çalışıyorsunuz ama ananızdan babanızdan önce terbiye alın gelin kardeşim. Şimdi bazı yabancılar da bu koyduğum fotoğraflara dalga geçtiğim için belki bir şeyler yazabilir. O şey de olabilir. Neyse geçiyorum. Aga bir şey diyeceğim. Bir fotoğraf daha göstermek istedim ki. Çünkü artık psikolojim bozulacak. Bu da sonuncusu olsun bari. Ekstradan bir şey daha koyayım. Ya abi.
Bu arada bir sürü fotoğraf aldım. Daha var yani, bu kadar göstereceğim. Neyse, siz daha fazla rahatsız olmayın izliyorsanız. Zaten altında bez koymuşsun. Kendi fotoğrafını göstermişsin kardeşim. Ha. Ve eğer anneniz babanız bu tür videolar görürse şak olursunuz. Evet arkadaşlar, bu tür kişilerle uğraşmayın. Bunlar zaten sapık, otistik. Görüşürüz.